Cücüklere hazır mıyız arkadaşlar? Evet, gecenin 12'sinde çekeceğim ben bu videoyu, bakın. Gece 12, tam 48 saattir civcivlerimizi almadım. Nem, çıkım nemi bak. Çıkım nemine bir bakın. %59 ile %63 arası değişen bir çıkım neminde hayvanlarımız çıkıyor. Yani makinemizin nemi bu kadar. Ne %70 ne %80. İdeal nasıl geliştiyseler öyle çıkarttım. Şimdi bir de böyle denedik. Bir de tabii ki püf noktalardan birisi de çıkım süresi boyunca ışık yakmadım arkadaşlar makinenin içinde. Makine tamamıyla karanlık bir ortamda civcivler çıktı. 48 saat bekledik. Çıkım günü başladı. Çıkım gününün neredeyse 3. güne gireceğiz. Ve civcivleri almaya başlayacağım. Çıkım da halen devam ediyor neredeyse. Ama yine de ben toplayacağım çünkü artık çok kalabalık oldu ve hepsi birbirini ezmeye başladı. Bismillah deyip kapağı açıp hızlıca civcivlerimizi toplayıp inşallah şu kutuda birleştirelim. Sonra da bakalım ne oluyor arkadaşlar. Konuşmaya devam edeceğim. Sonra da zaten civciv kafesine götüreceğiz aşağıda İnşallah. <laughs> Hadi bismillah diyelim arkadaşlar ve başlayalım. Ya Allah ya bismillah. Anne, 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 anne. Maşallah maşallah maşallah. Hızlı bir şekilde toparlayacağım çünkü bayağı bir civciv var içeride. Hatta arkaya atlayan civciv bile var, gördüm şu an. Yalnız çok kurumamış hayvanlar var. Ayaklarına biraz dikkat etmeye çalışacağım. Sultanlar var. Boyalı sultan çıkmış, brahmalar var. Brakel de var ya. Brakel de çıkartmış. Hiç haberim yok benim. Atlayın çocuklar. Gel gel gel. Gel sakin sakin gel. Sakin sakin gel. Sakin sakin gel. Gel kardeş gel. Sakin sakin. <laughs> Maşallah. Çok tatlılar. Şuna bunun tipine. Hele şunun güzelliğine. Maşallah maşallah. Çıkmayan yumurtalar var. Onlar da tabii bekleyeceğiz inşallah. Devam edecek çıkım. Şey yapmayacağım yani. Bunları alacağız. Gerisi çıkıma devam edecek. Hızlı bir şekilde alayım. Hadi maşallah inşallah. Gelin uşaklar gelin. Gelin çocuklar gelin. Rahatsız etmeyin diğer yumurtaları artık. Bir porselenler kalmış arkadaşlar. Birkaç tane, onlar da çıktı mı net olacak inşallah. Bayağı çıkmış. En son kaç yumurtadan kaç civciv aldığımızı da sizlerle paylaşacağız. Haberiniz olsun. <laughs> İyi ya, çoğusu da kurumuş zaten. Aha. Şunu da alalım. Sakat yok değil mi? Şimdi sakat yok gibi. Arkada bir tane sultan var, gördüm. Arkaya düşmüş.
Diğerleri artık çıkıma devam edecek inşallah. Porselenler yeni çatlatmış gördüğüm kadarıyla. İnşallah bir sıkıntısız çıkarlar. Hiç müdahale etmeyeceğim. Biraz hem artırabilirim belki. Bunlar da sabah çıkar. Sabah çıktıktan sonra onları da alırız. Çıkım şimdilik bayağı bir civcivle devam ediyor. Ben makinemi de severim aynı zamanda arkadaşlar. Teknikler, taktikler de her seferinde tecrübelerimizle tasdikliyor ve devam ediyoruz. Maşallah. Hadi kafese gidelim. Evet, kafesimizin yanındayız. Biliyorsunuz harikalar diyarı civciv kafesimiz var bizim arkadaşlar. Şimdi onun içine atacağım ama şöyle yapacağız. Yemliğimiz var, suluğumuz var. İçeri, ay ben senin ha. Babam şey yapmamış. Yapmamış babişko. Neyse bir şey olmaz. Bakın bura pürüzlü durabilirler. Şimdi koyacağız içeri. Cücükleri üşümeden dolduralım arkadaşlar. Bunlar halledecek bu işi. Gel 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 gel. Gel gel kızım, gel oğlum gel. Gel ha. Gel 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 gel. İnşallah sağ salim hepsi büyürdü arkadaşlar. Büyük hallerini de görürüz. Maşallah subhanallah. Güzel güzel civcivlerimiz var. Hepsi çıktılar. Hepsi güzel güzel. Daha verim de bitmedi. Sultanlar, brahmalar. Brahmalar da yalnız. Bana nasıl brahma olacaklar merak ederim. <laughs> Gel kızım gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün civcivlerimizi kafeslerine aldık. <laughs> Baksanıza acıkmış. Acıkmış, yemleniyorlar. Tabii 48 saattir duruyor hayvan. Acıkanlar hemen yeme koştu ve yemleniyor arkadaşlar. İnşallah. <laughs> Maşallah maşallah. Çok tatlı değil mi? Evet, harikalar diyarının harika civcivleri. Bütün harikalar diyarına hayırlı olsun. Çıkım bitmedi arkadaşlar. Çıkım bitince tekrardan sizlere paylaşacağım. Birkaç tane porselen ligorin yumurtası kaldığını gördüm. Tamamıyla çıkımı bitirelim. Onlar da çıksın. Onları da getirip koyalım buraya. Ondan sonra bakacağız inşallah hepsinin hayırlısına. Şimdilik iyi ama durum. Durum vaziyet iyi. Maşallah. Ha, ye. Ye kızım ye. Kerata. <laughs> Bu arada arkadaşlar kapağı hafiften kapatacağım artık. Çünkü bence vakit geldi. Şöyle kapağı kapatmam lazım. Soğuk oldu. Soğur, üşürler. Harikalar diyarımızın biliyorsunuz civciv kafesi var. Kendi tasarımım, tamamıyla kendim tasarladım ve buraya uydurduk arkadaşlar. Gündüz vakti daha da göstereceğim. Isıtıcımız burada şu an mesela 22,5, kapıyı açık bıraktığım için. Birazdan tekrardan artacaktır o sıcaklık değerleri, düzelecektir. Civcivler de içeri girdi. Zaten dikkat ederseniz üşüseler bu kadar yayılmazlar. Hemen yayıldı hayvanlarımızın hepsi. Kafesimin kapıyı o kadar büyük tuttum ki pencereyle birlikte her noktasını hemencik görüp ulaşıp görebiliyorum. Detaylıca bütün civcivlerimizi buraya koyduktan sonra yine sizinle video çekeceğiz inşallah. Burada çok rahat bir şekilde büyüyebilirler. Şu an ırk olarak herhalde brakerler, brahmalar. Ondan sonra sultan var 2 tane gördüğüm kadarıyla. 2-3 tane. 3 tane sultan görüyorum. Kırma hayvanlarımız var birkaç tane. Onlar da var. Onları da unutmayalım. Kırma. Onlar da inşallah güzel kırmalar olacaklar. Köy tavuğu olacak hepsi. Bekleyeceğiz. <laughs> Maşallah. Arkadaşlar görüşürüz çıkım bitince. Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün de artık son çıkımımızın tamamını bitirelim. Kapağımızı açacağım. Civcivlerimizi alacağım. <laughs> 3 tane civcivimiz daha çıktı son. Şimdi bakacağız kaç civciv çıktı, kaç civciv kaldı. Onlara bir bakacağız. Bismillah diyelim ve bu civcivlerimizi artık alalım. Çünkü kendi şeylerine götüreceğim inşallah. Gel gel gel. Korkmayın korkmayın, gel. Buna bak hele, buna bak, buna bak, buna bak hele, buna bak. Ne oluyor lan, ne oluyor ya? Evet. Kapağı da kapatalım. <clears throat> Bunlar da şimdi kardeşlerin yanına götüreceğim. Ve bunlar hepsini de sayacağız buradaki şeyleri. Bakacağım ki kaç tane civciv çıkmış, kaç tane çıkmamış. O yüzden şöyle bir kontrol edeyim kısaca. Belki yine bir çatlak matlak olur da yanlışlıkla zarar vermeyelim hayvanlara diye korkuyorum. Neyse. Arkadaşlar ne yapalım bilirsiniz. Önce aşağı inelim, sonra kontrol edelim. Şöyle bakayım çıkmayan yumurtalara. Yok yani büyük ihtimalle çıkmamış bunlar. Ha, bir tane daha çıkıyor. Onu görememişim. Şurada bakın çıkıyor. Bir tane daha çıkıyor. O yüzden hemen kapatalım. Hemen kapatıp aşağı inelim. Zarar vermeyelim hayvana daha çok. Onu da artık bakacağız arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Harikalar Diyarı civciv kafesi yapmış. Ama nasıl bir kafes?
Hiç dememiş. Bayağıdır mesaj atır millet. Bayağı bir mesaj geldi. Kafesi soranlar, abi nereden aldın, nasıl yaptırdın, nasıl edeceğiz, biz de almak isteriz gibisinden bir sürü soru geldi arkadaşlar. Kafesi öyle güzel tasarladık ki şu an görüyorsunuz mesela 35 derece içerisi. Hayvanlar keyfi yerinde. Dediğim gibi mesela şu an bunları koyayım da biraz da sıcak. Yeni getirdiğimiz civcivleri de koydum içeri arkadaşlar. Tekrardan kapağı açıyorum. Bakın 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 bakın. Maşallah maşallah. Her telden her cinsten var şu an. Önünüzde gördüğünüz tam bir brakel. Bayağı brakel çıkmış. 2, 4, 5 tane falan brakelim var. Gerisi karışık arkadaşlar. İçinde işte porselen ligorin ve bir sürü daha civciv ırkımız var. İnşallah büyüsünler. İspenç de olabilir. İspenç yumurtası da attım diye hatırlıyorum ama tam net hatırlayamıyorum. Belki ikinci postada çıkacak olanlar ispenç olabilir. Şimdi net bir şey söylemeyeyim. Yalnız kurduğumuz şu kafes sistemi çok güzel arkadaşlar. Gerçekten yani alt tarafı mesela öncelikle tahta olması çok iyi bir tecrübe diyebilirim sizlere. Çünkü çok yaşadık. Alt tarafı ilkin civciv gelişiminde ilk 15 günden bahsediyorum ama. Alt tarafı tahta olmadığı zaman hayvanlarımız kendini zor ısıtıyor. Tamam, yandan ve de üst taraftan sıcaklık ne kadar çok gelse de hayvanlara karşı yine de tor olunca kendilerini ısıtamıyorlar ve hayvanlar hasta olup birdenbire ölümler görebiliyorsunuz. Bu durumda bizleri tabii ki üzüyor. O yüzden böyle şeylerle karşılaşmamak için ben de böyle bir sistem düşündüm ve tasarladım arkadaşlar. Bu arada ispençleri de gördüm arada, küçük küçük kafalarından belli oluyor zaten ispenç oldukları. Dur bakayım oradan görebileceğim mi ya? Hah, bakın şu arada ispençler var. Evet, beş parmak ve kafa yapısından ve bacaklarından anlıyorum ispenç olduğunu. Güzel güzel ispençleri artıracağız inşallah. Kafes konusunda da şunu söyleyeyim. Mesaj atıldığı için söylüyorum. Sorulara cevap verelim arkadaşlar. Altı ızgaralı. Yani tor var altta ama kullanmıyorum. Kocaman bir kapak bıraktım. Çünkü bakın rahatça görebiliyorum içeriği. Fazladan cam, fazladan farklı bir şey eklemedim ki sıcak olsun. Yani ısı kaybı ve havalandırma çok önemli civciv gelişiminde. Ben en çok havalandırmaya özen gösterirken aynı zamanda da görüntü içinde tek bir kapı ve cam kullanmayı uygun buldum. Ve kafesimizin içerisinde de ayrıca böyle tahta sistemiyle seyyar bir şekilde, bu tahta içinde biraz çarma tepme duruyor ama böyle tekrar tekrar yapınca isteyen kardeşlerimiz olursa eğer arkadaşlar, onlar için böyle montalı tamamıyla yapboz gibi kurabileceğiniz güzel bir sistem yapacağım. İlk 15 gün tahta üzerinde baktıktan sonra tahtaları kaldırıyoruz. Ondan sonra hayvanlarımız daha mutlu, daha huzurlu oluyorlar.
Ve bu kafes de tamamıyla parçalanabiliyor arkadaşlar. Yapboz gibi bir kafes. Yani kargoyla isteyen kardeşlerimize bu kafesi gönderdiğimiz zaman evinde birleştirip hemen çalıştırabilecek. İster boş, ister ısıtıcılı bir şekilde tamamen sizin tercihinize kalmış, onu da söyleyelim. Bu arada Harikalar Diyarı'nda bütün o civcivlerimiz hayırlı uğurlu olsun. Hadi sizlerle birlikte şimdi makinenin yanına çıkalım. Makinede bakalım kaç tane yumurtamız kalmış. Yani çıkan ne kadar, çıkmayan ne kadar, onu sayabilmek için önce yumurtaları bir bakmamız lazım. Ya. Yine makinemizin yanındayız. Makinemin ışığını açıyor, kapağını açıyorum yine hızlıca. Şuradan bir bakacağız kaç tane civcivimiz çıkmış, kaç tane çıkmamış. Bir tanesi çıkmaya devam ederken arkadaşlar diğerlerini sayalım. Şu kırıkları falan da toplayalım ki bakalım kaç tane civcivimiz varmış. Onları böyle yoksa öbür türlü sayma ihtimalimiz yok. Hatırlamıyorum çünkü kaç tane yumurta doluydu. Çünkü bir boş dolu yumurta şey yaptım ben kontrolü. Sonrasını hatırlamıyorum. Yalnız ben ispençlerim vardı. İspençler de hep çıkmış. Şu an çok mutlu oldum. Bayağı bir ispençle çıkmışız. Brakel vardı. Brakel yumurtalarımız biraz boş çıkmıştı ama sonuçta çıktı yani brakellerde. Sıkıntı yok. Şuradan yine yumurtalar almaya devam edelim. Bakalım ki kaç tane diye. 35-40 tane olabilir diye varsayıyorum. Kesin bir şey demesem de. <laughs> Ben en çok porselenlerin çıkmasını istiyordum. Porselenler de çıktı. Sıkıntı olmasın diye. Bu arada çok da memnunum. Çok güzel bir çıkım aldım. Maşallah, subhanallah. Hepiniz Allah böyle güzel çıkımlar nasip eylesin. Şu iki tane iç içe girmiş. Onları da alalım. Şimdi hepsini böyle kabın içine koyduğum zaman belli olacak kaç tane civciv aldığımız. Kaç yumurtadan kaç civciv. Evet. Kılıf kılıf. Bunu kılıftan kırık. Uçları koymuyorum. Şunu da koyalım. Aynen. Burada ne kaldı şimdi? Da burada var. Arkadaşlar şu an bakıyoruz. Bakın biri çıkmaya devam ediyor. Maşallah bu çıkmaya çalışıyor. Çıkacak. Çıkmasa da çıkar kendisi. Çıkamasa yardımcı olurum. 1, 2, porselen, 3, 4, 5, 6, 7 tane var burada. 2, 4, 5, 6, 7, 3, 6, 7 tane var. Bir tanesi çıkıyor. 8 tane. Şu üçü ispenç yumurtası dışarıdan almıştım. Boş olabilir arkadaşlar. Net hatırlamıyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Bunun içine de şurada bakabilirim. Şuraya koyup bakabiliriz. Sanırım içinde boğulmuş olabilir. Ona net bir şey diyemeyeceğim. En son bir 24 saat daha bekleyeceğim. Belki çıkım olur diye. Şu porselana da bir bakmak isterim. Bu da aynı şekilde içinde boğulma olmuş olabilir veya da yumurtada çatlak mı var? Net bir şey diyemeyeceğim. Bunu da kapadık.
Bunları 24 saat daha bekleteceğim. 7 tane yumurtamız çıktı çıktı çıkmadı. Canımız sağ olsun, orada bir tanesinden çıkıyor. Bazen yumurtalar makine içerisinde belki sıcaklık alamamış olursa bu şekilde sıkıntılar yaşayabiliyoruz arkadaşlar. O nedenden dolayı makinelerinizden yumurtayı çıkartmadan önce bir 24 saat daha beklemenizi sizlere öneririm. Şimdi gelelim yumurtaları sayalım. 7 tane orada var. 7-8 tane. Civciv biri de çıkıyor. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Tahmin ettiğim kadarıyla 34 tane yumurtadan sadece 7 tanesi çıkmamış. Evet, 34'te 7 çıkımdan çıkmayan yumurta. Yani neredeyse %90 verim gibi bir şey oluyor makineden. Çok iyi bir değer. Çok muazzam bir değer ve uyguladığım bütün teknikleri de sizlere videolarımda anlattım. Bu değere nasıl tutturdum ve nasıl civciv çıkımı aldım bu denli güzel bir şekilde hepsini sizlerle paylaştım arkadaşlar. Bakın 3 tane ispenç yumurtamız ve geri kalan bütün yumurtalarımız çıkmış. 3 ispenç yumurtası çıkmamış. Bir de 2 tane porselen ligorin yumurtamız yok. 3 tane de porselen ligorin yumurtamız çıkmamış. Bir daha bak, yanlış konuşuyorum. Yok, 4 tane ispenç yumurtası, 3 tane porselen ligorin yumurtası çıkmamış. Böylelikle ne görüyoruz? Sıkıntı yok arkadaşlar. Evet. Harikalar Diyarı bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle birlikte süper bir gün yaşadım. Bu video arkadaşlar bir iki part şeklinde yani birleştirdim. Kuluçka makinem, içindeki duran civcivlerimiz, çıkış, civciv çıkımı bak. Civciv kafesi, civciv çıkımı ve hepsi bir arada bir video yaptık. Ben çok mutlu oldum, çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir ve bir o kadar da bilgi sahibi olmuşsunuzdur diye umut ediyorum. Diğer güzel videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.